Herkesin Jake Paul Anthony Joshua maçı öncesinde cevaplamaya çalıştığı tek bir soru var. Bu maç gerçek mi yoksa ayarlanmış mı? Bu şüphe çok anlaşılır. İki isim arasındaki seviye farkı ilk bakışta inanılmaz derecede büyük görünüyor. O halde bu iki adam nasıl oluyor da gerçek bir boks maçında karşı karşıya geliyor? Jake Paul'un ciddi şekilde zarar görmesini engelleyecek bazı özel şartlar mı var? Bu videoda kanıtlara bakarak her iki tarafın argümanlarını inceleyeceğiz ve ardından bu maçın gerçekten gerçek bir maç mı, ayarlanmış mı yoksa ikisinin arasında bir yerde mi olduğuna dair karar vereceğiz. Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Jake Paul Anthony Joshua maçına doğru yaklaşırken umarım hepiniz harika bir hafta geçiriyorsunuzdur. Videoya geçmeden önce beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Normalde maçları tahmin ederiz. Zihinsel, fiziksel, teknik ve taktik yönleri inceler. Sonra sonucu tahmin etmeye çalışırız. Ama bu maçta internette dolaşan en yaygın şaka tahmini şu: Jake Paul banka havalesiyle kazanır. Bu biliyor. Bu maçın yapılmasının tek sebebi para, başarı, kariyer, yetenek açısından Jake Paul ile Anthony Joshua'yı aynı ringe koyamazsınız. Sadece boyut farkı değil, ticari değer bu maçı mümkün kılan şey. Bu yüzden insanlar doğal olarak şunu sorguluyor: Bu gerçekten meşru bir maç mı yoksa perde arkasında bir şeyler mi dönüyor? Bahis oranlarına bakınca bile kafa karışıklığı var. Joshua'ya oynarsanız neredeyse hiç para kazanamazsınız. Jake Paul'a 1 koyarsanız 7 alıyorsunuz. 7'ye 1 oranı normalde sürpriz yapabilecek ama zayıf rakipler içindir. Bu bile kimsenin bu maçın ne olduğundan tam emin olmadığını gösteriyor. Önce şu soruyu sormalıyız. Jake Paul'un kariyeri şimdiye kadar ne kadar gerçekti? Geçmişte bazı jestler, çekilen yumruklar gibi iddialar oldu ama somut bir kanıt yok. Tyron Woodley rövanşında knockout için işaret verdi denmişti ama ben buna inanmıyorum. Mike Tyson maçında da bilerek vurmadı denildi. Gerçekte ise Tyson artık hareket edemiyordu. Genç ve atletik Jake Paul'a yetişemedi. Şüphe uyandıran tek maç Julio Cesar Chavez Jr. maçıydı. Chavez Jr. neredeyse son rounda kadar yumruk bile atmadı. Ama bu onun kondisyonu ve geçmiş sorunlarıyla da açıklanabilir. Bir centilmenlik anlaşması ihtimali tamamen imkansız değil ama en olası senaryo Chavez Jr.'ın erken yorulmaktan korkmasıydı. Jake Paul'un Tommy Fury'e kaybetmesi çok kritik bir nokta. Eğer maçları ayarlıyorsan neden Tommy Fury'e yenilesin? Bu ticari ya da mantıksal olarak hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu da bize şunu gösteriyor: Jake Paul bazı maçları gerçekten kazanabilecek seviyede olabilir. Ne çok iyi ne de tamamen sahte. Paylaşılan sparring görüntüleri çok kısa. Ağır sikletlerle gerçekten nasıl antrenman yaptığına dair net bir kanıt yok. Ama eğer sparringlerde çok iyi olsaydı bunu kesinlikle öne çıkarırlardı. Yüz yüze geldikleri sırada bu maç yazılı demesi de bana göre manifesto dili. Kazanacağına inanma hali. Bu maçın yayıncısı Netflix, bir eğlence şirketi. Canlı spor işine yeni yeni giriyorlar. Ama Jake Paul'la büyük izlenmeler alıyorlar. Evet, boks tehlikeli bir spor. Birbirine denk maçlarda bile biri hastanelik olabiliyor. Ama Netflix'in markası ve itibarı çok büyük. Bu yüzden ciddi şekilde bu riskleri değerlendirmiş olmaları gerekiyor.
Anthony Joshua son 10 yılın neredeyse tamamında dünyanın en iyi ilk 2-3 ağır sikleti arasında yer aldı. Evet, şu anda zirvede olmayabilir ama tüm yeteneğini bir anda kaybetmiş de değil. Herkes bu maçta Jake Paul'un paramparça edileceğini düşünüyor ki bu normal. Peki Jake Paul ne yapabilir? Bir süre dayanabilir mi? Hücumda herhangi bir şey yapabilir mi? Finansal açıdan bakarsak, beyin travmasını bir kenara bırakırsak bu Jake Paul için çok akıllıca bir hamle. Boksörlerin amacı budur. Mümkün olduğunca çok para kazan ve çık. İnsanların onu knockout edilmiş görmek istemesi için bir talep yarattı. Bu boksta yapılması en zor şeylerden biridir. Efsane Terence Crawford bile emekli oldu ve kariyerine geniş kitlelerin gerçekten ilgi göstermesi çok geç oldu. Cuma gecesi ringe çıkıp Joshua ile eldiven tokuşturduğunda kaç saniye sürerse sürsün Anthony Joshua ile yarışıyorsun. O an bir anlamda Anthony Joshua ile eşitsin. Aynı ringdesin. Bu hikayeye tanıklık etmek bile başlı başına bir şey. Ama şimdi gerçekçi olalım. Bu noktadan sonrası beni endişelendiriyor. Gervonta Tank Davis için antrenman yaparken ki kendisi hafif siklet, birkaç hafta sonra dünyanın en büyük, en sert ağır sikletlerinden biriyle dövüşmek. Bu hazır değilim, zar atıyorum demek. Jake Paul'un cesaretini takdir ediyorum ama Anthony Joshua gibi bir adam bu kadar hafife alınamaz. Birkaç haftalık sparring yeterli değil. Asıl kritik soru şu: Anthony Joshua böyle ayarlanmış bir maça çıkar mı? Bunu açıkça söylemek gerekiyor. Anthony Joshua'nın ayarlanmış bir maça çıkacağına inanmıyorum. Evet, o bir iş insanı ama aynı zamanda mirasına çok önem veren bir sporcu. Alexander Usyk'i ikinci kez kaybettikten sonra yaşadığı o öfkeyi gördük. Kemerleri ringe fırlattı. Yenilgiyi kabullenemedi. Son paylaştığı antrenman videolarında Usyk'in takımından bahsediyor. En iyi Joshua'yı göstermek istediğini söylüyor. Yüz yüze geldiklerinde sözleri çok netti. Onun ruhunu alacağım. Bu maçı ciddiye almayan bir adamın dili değil. Ayrıca Joshua zaten çok zengin. Paraya ihtiyacı yok. Kaybederek para kazanmasının hiçbir anlamı yok. Üstelik kariyerinde hala büyük maçlar var. Özellikle Tyson Fury ihtimali. Jake Paul'a yenilmek her şeyi çöpe atmak olur. Ayarlanmış olmasa bile bu maçta bir gri alan olabilir. Joshua isterse maçı birkaç round taşıyabilir. Ritim kazanmak isteyebilir. Maç ne kadar uzun sürerse yayıncı ve organizasyon o kadar kazanır. Bu ayarlamak değildir, durumu okumaktır. Boksta journeyman denen kavram da bunun bir parçası. Bu yüzden geçmişte hep ayarlanmış maç söylentileri oldu. Muhammed Ali, Sonny Liston, Marvin Hagler, Sugar Ray Leonard, bu söylentiler hep vardı. Anthony Joshua sabırlı olur, acele etmez. Çimenlerin arasında bekleyen bir kaplan gibi doğru anı kollar ve yakaladığında biter. 58 yaşındaki Mike Tyson bile ilk roundda Jake'e dokunabildiyse Anthony Joshua'nın ne yapacağını siz düşünün. Benim tek umudum şu: Anthony Joshua onu köşeye sıkıştırdığında, o korkunç yumruklar gelmeye başladığında havlu çok hızlı atılır. Yoksa iş çok kötü bitebilir. Umarım Jake Paul için ekip zamanında müdahale eder. Yoksa bu tek yumrukla bitecek bir gece olabilir. Jake Paul çok cesur, gelişti. Belli bir seviyede iyi görünebiliyor. Ama burası oyun oynanacak bir yer değil. Bu maç hakkında benim görüşüm şu: Bu maç gerçek bir maç. Ayarlanmış olduğuna inanmıyorum. Ama Anthony Joshua'nın maçı hemen bitirmek zorunda olmadığını da düşünüyorum. Bir süre dolaştırabilir, sonra rahat bir bitiriş yapabilir. Hatta vücut darbesiyle bitirmesi çok olası. Bu herkesi memnun eden bir senaryo olur ama bunun önceden konuşulup konuşulmadığını bilmiyoruz. Son sözü ring söyleyecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçek mi? Ayarlanmış mı? Yoksa gri bir alan mı? Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.